Günlük yaşamda birçok seçimler yapıyoruz. İnsanlara merhaba diyoruz. Bazen görmemezliğe geliyoruz. Sürekli ilişkiler içerisinde, aile içi, kasabada, yolda, bütün bu ilişkiler içerisinde önemli bir kavram var. Sınırlar. Ve bugün Polat Doğru, hocam sınırlar konusunda konuşalım dedi. Evet, Polat Doğru'yla sohbetimize hoş geldiniz. Polatcığım, neden sınırlar?
Ya hocam şimdi günlük yaşantıya baktığımız zaman, ya ben insanları dinlediğim zaman, ilişkiler içerisinde değerlendirdiğim zaman çok sık şunu görüyorum. Ciddi bir şikayet etme durumu var ve insanlar genel olarak bir takım şeylerden mutsuzlar. Yani sınıflandırma anlamında değil ama böyle sık duyulan şeylerden bahsedeyim. Bir kere sık sık haksızlığa uğramışız gibi bir durum var. Yani birçok insanın çeşitli pozisyonlarda haksızlığa uğradığına dair bir tespiti var. İş yerinde haksızlığa uğruyor, arkadaşlarıyla ilişkisinde haksızlığa uğruyor, trafikte haksızlığa uğruyor, bir yere gittiğinde sıraya girdiğinde haksızlığa uğruyor. Adalet duygusu yok ve çok ciddi bir haksızlık durumu var diyor. İkincisi, aldığımız hizmetler istediğimiz gibi değil. Hizmetlerden memnun değiliz. Yani bir takım şeyler arayışı içerisindeyiz, günlük yaşantıyı yaşıyoruz ve aldığımız hizmetlerden de memnun değiliz. Üçüncüsü, birçok insanın işlerine karışıldığını düşündüklerini düşünüyorum. Yani diyor ki herkes benim işime karışıyor. Bunu kim söylüyor? Bunu çocuk söylüyor. Bunu evin hanımı söylüyor. Bunu apartmanın yöneticisi dışındaki insanlar söylüyor. Bakarsan apartmanın yöneticisi söylüyor. Bunu yoldaki şoför söylüyor, o söylüyor, bu söylüyor. Herkes benim işime karışıyor diyor. Üçüncüsü de bir takım insanların haddi olmayan şeyler söylediklerini düşünüyorlar. Yani bu adam haddi olmayan bir şey söylüyor diyor. Herkeste de şöyle bir istemediği bir şeyleri yapıyor ve katlanıyormuş gibi de bir hal var. Şimdi bunları topladığım zaman benim gördüğüm şey şu, ciddi bir sınırlar problemi var benim ülkemin ve insanlarımın. Yani biz sınırlarımızın nerede başlayıp nerede bittiğini bilmiyoruz. Bunun aslında sınırlarla ilgili bir konunun olduğunun bile farkında değiliz. Ben bu yüzden bugün sınırlar konusunu konuşmak istedim. Çünkü bunun ne olduğunu bilmediğimiz zaman şikayet etmekten başka yapılacak bir şey kalmıyor. Allah belasını versin trafiğin demek çok normal. Ama Allah'ın verdiği belayla trafik sorunu falan çözülmeyecek. Yani öyle bir şey olmayacak. Sen eğer bir şeyin farkına varırsan bu sorun çözülecek.
Evet.
Dolayısıyla bir konuşalım istedim. Sınırlar ne demek hocam? Biz sınır derken neden bahsediyoruz? Kişisel sınırlardan bahsediyoruz ama.
Ondan önce ben sana bir soru soracağım.
Sonra hocam.
Sence Bütün bu saydığın yönlerle ilgili bölüm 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 haksızlık yapılıyor, karışıyorlar insanlar, haddini bilmiyor. Yani hizmet verme konusunda kimin ne yapacağı böyle karma karışık falan filan.
Tabii tabii.
Sence benim insanım bütün bunların altında sınırlar yattığının farkında mı?
Ben hiç sanmıyorum hocam.
Şimdi şunun için sordum. Bu sınırlar kavramı aslında bizim bilincinde olduğumuz ve günlük yaşamda bunu nasıl yaşadığımızla ilgili böyle buğulu, pek farkında olmadığımız, uyurla uyanık arasında uyur gezer <laughs> olduğumuz bir alana denk geliyor. O nedenle mesela iffet ve namus konusunda bir araştırma yap Türkçe, neler görürsün.
Anladım. Tabii tabii. Dünya kadar döküm.
Yani bir değer olarak bu belirgin değil. Halbuki baktığın zaman bir ülke var diyorum sana.
Evet.
Bir ülke var dediğim zaman ne aklına gelir? Birdenbire o ülkenin sınırları aklına gelir.
Tabii canım, bir coğrafi sınır tanım.
Bir devleti vardır.
Tabii.
Sınırları belli olmayan bir milletten bahsedemezsiniz.
Tabii tabii.
Bir birey var dediğim zaman aslında esas itibariyle onun aslında sınırlarının olması lazım. Yani bu birey nerede başlar, nerede biter, sınırları olması lazım. Çok temel bir konuyu seçmişsin. O bakımdan teşekkür ediyorum konuşmak için. Bu yani benim tabii yaklaşış tarzım bir bilim insanı olarak ilk yapmak istediğim şey bu neden böyle? Neden bireyin sınırlarının olduğu yerlerde bizde bir belirsizlik var, kafamız karışık. Ve bu günlük yaşama şöyle de yansıyor. Bu nerede fiyatı ne diyorsun? Bir şey yaparız diyor adam.
Ya bu ne kadar berbat bir şey değil mi hocam? Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bir yerde ben eğer bunun fiyatına bir şey yaparız dendiğinde hep aklımdan şu geçiyor. Acaba benden daha iyi fiyat alan çıktı mı? Yani çünkü bu fiyat gevşek demektir.
Evet.
Ben A liraya ya 10 liraya bunu alırsam hiçbir şekilde kendimi karlı görmem. Yani bunu 8'e de alan çıkmış mıdır acaba diye düşünmeye başlıyorum.
Evet. Bu bence çok önemli bir alan. Bunun üzerinde ben buradan bizim bilim insanlarımızı, sosyologlarımızı, sosyal psikologlarımızı, psikologlarımızı beraberce düşünmeye davet ediyorum bununla ilgili olarak.
Hı hı.
Ve bunun temelinde Polatcığım benim yaklaşış tarzım şu. Biz çocuğu yetiştirirken ailede
Aha.
çocuğun bir birey olmasıyla ilgili bazı yönleri Kör noktamız var, göremiyoruz. O nedenle bu kişinin sınırlarının farkına varması ve ben buyum.
Aha.
Çünkü o sınırlarla beraber bir de sorumluluk, sınırlarını bildiğin andan itibaren sorumlulukla beraber geliyor.
Tabii. Tabii o sınırların bir sorumluluğu da beraberinde geliyor.
Şimdi gözlem. Canım benim, ah tatlım, yapışıyorsun, çap çup çocuğu öpüyorsun. Çocuk şöyle bir yapıyor, ondan sonra yüzünü temizliyor. Ve dışarıya gittiğimiz zaman da hayretler içerisinde kalıyoruz. Ay annesi pek memnun olmadı, rahatsız oldu. Çocuğu öptüm, böyle tuhaf oldu falan şeklinde. Benim gerçekten dikkatimi çekmişti.
Tabii.
3 yaşında bir kız çocuğu bir şeyler yaptı bilmem. Annesi o kadar coştu, sevdi ki önüne diz çöktü kızı. Suzi dedi, seni öpmek istiyorum, öpebilir miyim dedi. Ağzım açık baka kaldı. Ulan sorulur mu çocuğa?
<laughs> Yapış.
Yani benim yetiştiğim ortamda alırsın cap bir yandan, cap bir yandan öpersin, bir de bastırırsın, oh diye.
<laughs>
Şimdi bunu yargılamıyorum ama çocuktan izin alma bilinci bir şey ifade ediyor. Seni öpebilir miyim hadisesi var.
Tabii. Tabii.
Bir de Polatcığım bir gözlem daha paylaşmak istiyorum.
Tabii tabii hocam.
Şimdi oğlum Timur 6 yaşında ve 6,5-7 yaşına doğru geliyor. Baba bisikletim eskidi dedi. Benim de kendime göre bir ezikliğim var oğlumla ilişkide.
Aha.
Alalım oğlum dedim. Baba bisiklet alacaksın değil mi ben dedim. Evet dedim. <laughs> Şimdi 2-3 gün içerisinde annesiyle falan konuşmuş. Emily dedi ki sen Timur'a bisiklet alacaksın galiba dedi. Emily Amerikalı eşim.
Aha.
O zamanki eşim. Evet dedim. Yarı parasını o versin dedi. Dedim ya çocuk 6,5 yaşında birisi yarı parasını nasıl verecek dedim. Niye dedi? Sen harçlık veriyorsun, haftalık veriyorsun, ben de veriyorum.
Aha.
<laughs> 2,5 dolar, 2,5 dolar veriyorduk çocuğun 5 dolar haftalığı vardı.
6,5 yaşında fena değil hocam.
Değil ve biriktirsin yarı parasını o versin dedi. Şöyle bir düşündüm. Tabi o sırada Amerika'dayım. O kültürün de nasıl baktığını falan farkındayım.
Aha.
Evet, görebiliyorum. Olur dedim. Timur'la cumartesi günü bir araya geldik. Bisiklet almaya gideceğiz. Timur dedim, bisiklet alalım. Evet baba dedi, gidelim bisiklet alalım dedi. Oğlum dedim, yarı parasını sen vereceksin dedim. Annemle mi konuştun? <laughs> Doğal olarak. Annemle mi konuştun dedi. Evet dedim. Olur baba dedi. Şimdi gidiyoruz. Tamam seç diyorum. İlk seçtiği 180 dolarlık bisiklet.
Aha.
Böyle kırmızı bilmem fiyakalı bisiklet. <clears throat> Timur dedim onu alacak olursak eğer 4 ay beklemen gerekecek. Neyse <laughs> soruyor şimdi. Bunda ne kadar bekleyeceğim? <laughs> Bunda ne kadar bekleyeceğim?
Yani o kadar ay harçlık almayacak anlamında bekleyecek değil mi hocam?
Evet, evet ve 30 dolarlık bisiklete geldik. Ve nasıl gözü gibi baktı o bisiklete. Nasıl şey yaptı? Ondan sorumluluk alması ve ona katkıda bulunması hadisesi çok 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 önemli onun için hakikaten.
Aha.
Ve bu bir bilinç. Burada çocuk eğitimiyle ilgili biraz izin verirsen böyle kaçmak istiyorum.
Kaçalım hocam, kaçalım. Önemli bu.
Ben diyorum ki benim ülkemde son 200 yıldır çocuk eğitimiyle ilgili bir milim gelişme olmadı. Dedemin dedesinin dedesi nasıl çocuk yetiştiriyorsa genel olarak benim insanım öyle çocuk yetiştiriyor.
Aha. Aha.
Ve bu yetiştirilmiş olan çocukların oluşturduğu toplumun sorunlarıyla karşı karşıya kalıyoruz.
Tamam.
Şimdi son 30 yılda insan gelişimiyle ilgili gelişim psikolojisinde çok önemli şeyler keşfedildi.
Hı hı.
O bakımdan ben bir bireyim ve benim seçim hakkım var. Ben geleceğimi etkileyebilirim. Bu benim hem görevim hem de hakkım bilinci çok önemli ve 7 yaşına kadar oluşuyor.
Tamam.
Çok önemli. Bunu yapmadığın takdirde esas itibariyle mafya kültürü oluşturuyorsun. Yani birisi sana söylüyor. Bunu böyle yapacaksın, şunu şöyle yapacaksın, burada bunu yapacaksın, burada bunu yapacaksın. Hadi bakalım diyor. Ama demokratik bir kültür oluşturabilmen için her bir bireyin seçiminin anlamlı olduğu
Aha.
ve o bireyin o seçimin arkasında olduğu, onun sorumluluğunu bilerek yaptığı bir durum olması lazım. Onun için küçük yaşta harçlıkla başlayacaksın. Küçük yaşta ev işinde, mesela bizim köylerde çok daha sorumluluk sahibi çocuk yetişebilir.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Çünkü doğal olarak işte birisi eşeğe sulayacak, öbürü tavuğa yem verecek, öbürü ineğe güdecek. 5 yaşında koyun gütmeye başlıyor ve müthiş bir bilinçleniyor. Ve ondan dolayı biz derdik ki çarıklı erkana.
Aha.
Ere güvenirsin yani, o bir yolunu bulur çözer gibi.
Evet.
Onların sayısı azalıyor. O bakımdan ben diyorum ki evet, hakikaten çocuğumuza acıyoruz. Ondan dolayı sürekli koruyucu bir tavır içerisinde oluyoruz. Ama bir gerçek var, yaşamın gerçeği var. Bir, sen sürekli koruyacak durumda olmayacaksın.
Olmayacaksın.
Yaşamın içinde bu kişi Yaşamını kendi seçimleriyle yürütme durumunda olacak ve bu seçimleri yaparken de sınırlarının bilincinde olursa
Ona göre hareket edecek. Yani anladım.
haddini bilmiş olacak. Diyelim nasıl yetiştirilmişsek öyle bir şekilde
Hı hı.
çocuğa 4 tane köfte veriyorsun, ye diyorsun.
Tabii.
2 tanesiyle doyuyor çocuk ve doyduğu zaman anne doydum diyor. Hayır doymadın, 2 köfte doyulmaz diyor. Müthiş bir sınırlar ihlali var burada.
Tabii canım. Tabii tabii tabii. O
Yani çok temelden bir ihlal var. <clears throat> Oynayacağım diyor çocuk. Hayır otur dersine çalış. Oynayamazsın diyor. Otur dersine çalış. Burada da önemli bir sınır ihlali var.
tabii.
Yani <clears throat> sınırları belirgin iki insanın yapacağı şey ben bak nasihat etme. Yaygın mıdır?
Çok yaygın.
Öğüt verme çok yaygındır.
Çok yaygın. En kibarı ama bunlar. Yani buna
Evet. Suçlama, yargılama, eleştirme. Bunların hepsi sınırlar ihlali. İki insan arasındaki en saygılı ilişki sohbet ilişkisi. Yargılamadan, sınırlarının bilincinde olarak ya bir şey söylemek istiyorum. Müsait misin? Zamanın var mı? İzin verir misin? Şeklinde başlar dostlar arasında. Şimdi onun için bizim ilk farkına varacağımız şey sınırların önemli olduğunu farkına varmak. Annelerin, babaların güçsüz durumda olanları anlamaları çok çok önemli. İkincisi de güçsüz durumda olanlar, benim önerim şu, mesela bir çocuk babasına bir mektup yazsın. Babacığım, 25 yıl sonra beni nerede görmek istersin? Ezilen, aşağıya bakan, utanan, hakkını savunamayan bir insan mı? Öyle bir kızın mı olayım, öyle bir oğlun mu olayım? Ezik mi olayım? Yoksa sen beni onuru kırılmamış, dünyaya şevkle bakabilen, insanlara yaşama merhaba diyebilen bir insan mı olmamı istiyorsun? Babacığım beni kırma. Babacığım benim sınırlarıma saygı göster. Benim şöyle dileklerim var şeklinde bir giriş yapmalı diye düşünüyorum. Sohbet, sohbet, sohbet. Çünkü ben bilincinde olsaydım orada kırabilirdim.
tabii canım. Bu ne?
Ne oluyor lan? Üzerime çıkacak ya. Ağzını kokunu çekeceğim senin. Çekin ya. Falan filan şeklinde hiçbir etkim olmazdı. Halbuki onun için mutlaka o sohbet ortamını oluşturmamız lazım.